Merhabalar dostlar, arkadaşlar 14 Ağustos 2024 Bahadır Kimya'nın bugün ikinci günü. Peki tavanda tabanda durumlar nedir ne değildir arkadaşlar? Tavan bozma ihtimali nedir? Hemen bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki toplam 16 milyon halka arz oldu ve şu anda tavanda bekleyen 44 milyon 700 bin, yaklaşık 3 katına yakın bir tavanda bekliyor. Gayet güzel arkadaşlar, onu da söylemekte fayda var. Bu arada tabii ki şurada arkadaşlar 61 lira 70 kuruş, bunu düzeltmeyi unutmuşuz. 61 lira 70 kuruş ve şu andaki fiyat arkadaşlar %21 kar getirmiş gözüküyor. Peki gün içerisindeki el değiştirme oranı arkadaşlar şu anda 86 bin lot el değiştirdi ki dünkünden fazla, onu söyleyeyim. Yani bir artış var ama çok ciddi bir artış değil. Bizi şu aşamada korkutacak ciddi bir artışı yok gözüküyor arkadaşlar. Yani göreceğimiz bugün büyük ihtimal tavan, yarın da tavan gitme ihtimali var gözüküyor mevcut bu duruma göre. Tabi akşam ola hayrola, bakalım hep beraber değerlendirelim. Gün ortasında arkadaşlar bu tür haberler için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Nokta daha yorum yaparsanız daha daha memnun olurum. Allah'a emanet olun, görüşürüz.